İyi akşamlar, güne bakışa hoş geldiniz. Hafta içi her gün saat 19'da Türkiye ve Dünya'nın gündemini uzman yorumlar ve sahadan canlı bağlantılarla editörüm Egemen Gök ve ben Gökçe Çiçek Köse'de, sizlere aktarıyoruz. Rejide Elif Özge Yalçın ve Rabia Başa var. Türkiye'nin Suriye'ye olası kara harekatı için Pentagon açıklama yaptı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'ndan yanıt gecikmedi. İmamoğlu Düzce'deydi medyaskop muhabiri Ufuk Çeri takip etti. Demirtaş Öcalan'la görüşme talebinde bulundu. Hepsi ve daha fazlası birazdan sizlerle olacak. Başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'ndan Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine düzenleyeceği karar harekatına bir kırmızı ışık daha geldi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu NATO dışişleri bakanları toplantıları için bulunduğu Romanya'nın başkenti Bükreş'te gazetecilerin sorularını yanıtladı. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine düzenlemek istediği karar harekatına başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere kırmızı ışık yakan ülkelere seslenen Çavuşoğlu "Gölge etmesinler yeter." dedi. Pentagon sözcüsü Tu General Patrick Ryder, Ankara'nın yapacağı bir hareketin IŞİD ile mücadelede elde edilen kazanımları tehlikeye atabileceğini söyledi ve itidal çağrısı yaptı. Ryder, devam eden çatışma, özellikle de bir kara operasyonu, dünyanın IŞİD'e karşı zorlu bir mücadele ile elde ettiği kazanımları ciddi şekilde tehlikeye atar ve bölgeyi istikrarsızlaştırır dedi. Türkiye'nin güvenlik taleplerini meşru gördüklerini belirten Ryder, Ankara'nın düzenlemek istediği kara harekatı konusunda kaygı duyduklarını açıkladı. Öte yandan Ryder, Suriye'nin kuzeydoğusunda konuşulan Amerikan birliklerinin Suriye demokratik güçleriyle ortak devriyelerinin sayısının azaltıldığını söyledi. Devriye sayılarını azalttık. Çünkü bu devriyeleri SDG ile ortak yapıyoruz. Dolayısıyla onlar yaptıkları devriye sayısını azalttı. Tu General Ryder yakın bir zamanda da ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin ve Türkiye Savunma Bakanı Hulusi Akar ile görüşeceğini kaydetti. Daha önce de Ryder imzasıyla yapılan bir açıklamada, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine düzenlediği Pençe Kılıç Hava Harekatı'nın ABD'li askeri personelin güvenliğini ve IŞİD ile mücadelede yıllarda sağlanan ilerlemeyi tehlikeye attığını açıklamıştı. Suriye'de 900 askeri bulunan ABD, ülkenin kuzeydoğusunda IŞİD'e karşı SDG ile çalışıyor. Türkiye ise SDG'nin omurgasını oluşturan halk savunma birliklerini ve bağlı olduğu Suriye'nin kuzeyinde geniş bir alanı yöneten Demokratik Birlik Partisi'ni PKK'nın uzantısı olarak görüyor ve terör örgütü olarak nitelendiriyor. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 13 Kasım Pazar günü İstiklal Caddesi'nde düzenlenen bombalı terör saldırısının ardından Suriye'ye yeni bir kara harekatının yapılabileceğini pek çok kez vurguladı. Terör saldırısından tam bir hafta sonra Suriye'nin kuzeyine Pençe Kılıç Hava Harekatı düzenlendiğini açıkladı. Kara harekatına ilişkin son açıklama ise Cumhurbaşkanlığı sözcüsü İbrahim Kalın'dan geldi. Kalın katıldığı televizyon programında olası kara harekatına ilişkin yarın, haftaya veya her an farklı şekilde operasyonlar yapılabilir. Zamanını, zeminini ve kapsamını Türkiye belirler diye konuştu. PYD'nin sadece ABD ile değil, Rusya ile de işbirliği yapabildiğini söyleyen Kalın, PYD YPG öyle bir örgüt ki işine geldiğinde Rusya, işine geldiğinde rejim ile, işine geldiğinde ABD ile İşine geldiğinde başka ülkelerle iş tutar. Biz bunu Amerikalıları da anlatıyoruz, Rusları da anlatıyoruz dedi. Profesör Doktor İlhan Uzgel bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz. Ee, hocam sesim geliyor mu? Evet geliyor, pardon. Sizinki de gayet iyi geliyor şimdi hocam. Hocam, Türkiye... Den üst düzey yetkililer işte operasyonun her an olabileceğini aslında Türkiye'nin Suriye'ye bir kara harekatı düzenlemek istediğini sıklıkla vurguladılar. Bugün Çavuşoğlu da gölge etmesinler yeter dedi bu konuda temkinli açıklamalarda bulunan özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ile Rusya'ya yönelik. Sizce e, ABD ve Rusya'nın e, tırnak içinde onayı olmadan Türkiye kara harekatı kara operasyonu yapabilir mi Suriye'ye? Şimdi bir oldu bitti yapabilirsiniz tabi. Yani dibinde Türkiye Suriye'nin pardon kediyle biraz boştum da. Sorun yok hocam. Alışkınız biz tatlı kedilerin yayınlarımıza girmesine hiç problem değil. Buyurun. kusura bakmayın. Şimdi tabi ki yapabilirsiniz. Yani benim bu güvenliğim dersiniz girersiniz Rusya'ya. Ve... Ama bildiğiniz gibi hava üstünlüğünü elde etmeniz gerekir. O yüzden de hava sahasının açılması lazım. Sonuçta görüşmelerin yani Amerika ile de Rusya ile de bu konuda yapıp görüşmelerin yapıldığını biliyoruz. Yani tabii hükümet şunu söylemeyi tercih ediyor. Ya biz kimseye hesap vermeyiz, kimse de kimseye sormadık. canımız istediği zaman burası bizim hani arka bahçemiz, güvenliğimiz için girer, vurur çıkarız. Gerekirse karar harekatı yaparız ama öyle değil. Yani izin gibi değil ama sonuçta tabii ki Orada Rusya var, orada Amerika var. Tabii yani şey kimse ciddiye almıyor maalesef hani esas rejimini O yüzden de ana muhatap yaptı Amerika. Ya yani dolusu benim olsun, hani batısını sen al dedi yani kuzeyinden söz ediyoruz Suriye'nin. Türkiye buna razı oldu ama Trump Erdoğan hani biraz Trump'ı da şey yaptı. Kuzeyinde ne istiyor, ne yapmak istiyor? Şimdi bakın bir Türkiye var, bir Erdoğan var. Erdoğan seçim kazanmak istiyor. Türkiye'nin bir güvenlik bürokrasisi var. Onlar da e, Suriyenin kuzeyine e, bir güvenlik şeridi çekmek istiyorlar. E, en az 30 kilometrelik. Yani Irak sınırından başlayıp e, şeye kadar, Afrin'e, Hataya kadar. Yani Türkiye orayı kontrol etmek istiyor. Hikaye bu aslına bakarsanız. Ta Erdoğan da bu, buradan e, hem o güvenlikçi, milliyetçi çevrelerle yani bunu bir uzlaşı'nın bir devamı olarak görüyor. O ittifakın devamı olarak görüyor. Hem de buradan bir seçim e, için bir avantaj elde etmeye çalışıyor. Fakat bunun için hani aynı zamanda e, hem Suriye ile Esad'la anlaşması lazım. İşte Esat'a diyor ki ben seninle görüşebilirim falan. Yani ben seni devirme politikasından çoktan vazgeçtim. Artık seninle uzlaşma ve diplomatik ilişki kurma aşamasına geldim diyor. Bırak ben de kendi güvenliğime bakayım. E, Rusya'ya diyor ki şu an koşullar elverişli çünkü. Rusya diyor ki zaten Ukrayna'da başın belada. İran'a dönüyor, sen içeride protesto protestolarla uğraşıyorsun. Kendi halkınla e, didişiyorsun. Durumun kendisi de e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Ankara'nın operasyon açısından lehine gibi duruyor anladığım kadarıyla değil mi hocam? Valla şöyle söyleyeyim, mesela Mayıs'ta bunu yapmak istedi Erdoğan. Hatırlarsanız bir gece ansızın gelir. Bu Mayıs ayında söyledi. Hı hı. Ge gelemedi. Yani sonra yok olmadı. Yani işte Suriye olmayınca e, şeyi, rotayı, yönü yani ya da şöyle diyelim namluyu Ege'ye çevirdi. Bu sefer Yunanistan için söylemeye başladı. Bir gece sizin gelebiliriz. E, sonra tekrar vazgeçti. Yunanistan olmadı. Yani şimdi orada Amerika var. NATO üyesi. E, tekrar güneye döndü. E, bu sefer işte hava operasyonu, istiklal işte saldırısını, bombalamasını, terörist eylemi fırsat bilip yani Bunu kullanıp bu sefer hava, hava harekatı yaptı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu, şu an yapılacak diyelim yarın, öbür gün, haftaya yapılacak bir harekatın seçimlere doğrudan etkisi olmaz. Ama e, koşullar şimdi uygun. Yani hmm. şimdi eğer seçimler Haziran'da olacaksa <laughs> e, diyelim ya da hani diyorlar ya 14 Mayıs'ta olacak. Şimdi 7 Mayıs'ta e, harekat planlayamazsınız. Çünkü 7 Mayıs'ta uluslararası ve bölgesel koşulları nasıl olacağını bilmiyorsunuz ki. Ya yani Rusya doğru Rusya savaşı bitirir. Ya yani benim artık sana çok fazla ihtiyacım yaptırımlar kalkar mesela. Değil mi? Azalır ya da. Ee, İran toparlar. Hani İran çok sert karşı çıktı. Hatta hala İran karşı çıkıyor. Çünkü büyük bir olasılıkla Erdoğan Amerika'ya ya yani Rusya ve İran burada hazır zayıflamışken yani Rusya Ukrayna'da İran içeride sıkıntı yaşıyorken ve Suriye'deki angajmanlarını bir miktar azaltmışlarken ben e, o boşluğu doldurayım diyor Amerika'ya. Yani muhtemelen Esad yönetimine de, biliyorsunuz bu tür pazarlıkları çok güzel yapıyor Erdoğan. Yani bu e, alver işini iyi öğrendi. Yani mesela İdlib'i bırakıp burayı alabilir. Yani bu hattı biz İdlib'i verelim sana. Biz çekilelim. Sen ne yaparsan yap bu radikal İslamcılarla. Biz e, şeyi, 30 kilometrelik, yani Irak sınırına kadar giden hattı bize verdiği pazarlık da yapabilir. Bu tür pazarlıkları yapıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla da dediğim gibi yani seçime kadar yani hem güvenlikçi Türkiye'nin güvenlik konu hassasiyeti yüksek kesimlerine bir şey atıyor. Yani bakın ben bu işleri yapacak bir liderim, Benim arkamda durun diyor. Hem de burada şey dikkat ederseniz son dönemde yani daha çok gündem belirlemeye başladı Erdoğan. Bir ara bu gündem hı hı. şeyini, kabiliyetini muhalefete kaptırmıştı. Evet tekrar tekrar bunu geri aldı. Bunu şu da olabilir çünkü orada geniş bir alan var. Yani Barış Pınarı bölgesiyle Fırat Kalkanı bölgesi arasında kalan işte Membiç diyor ya Tel falan e, olduğu yerler. orayı birleştirmek ve şeyde de Barış Harekatı, Barış Pınarı bölgesinin doğusunu yani Irak sınırına kadar olan bütün o şeridi Türkiye aslına bakarsanız uzun süredir hedefi Türkiye'nin. Hazır Suriye zayıflamışken şu an bunu dayatabilecek durumdayken şeyle oradaki yani Kürt diyelim işte PYD ile Türkiye arasında böyle bir hat çekmek istiyor bana sorarsanız Türkiye güvenlik hattı çekmek istiyor. Bunda hani Erdoğan'la yapılabilir bu. Mesela Erdoğan seçimleri kaybederse sizce mesela bu hani bunu bu tartışmak da lazım. Bunu hani yalnızca bir yorum olarak değil olarak söyleyebiliriz. Mesela başka bir hükümet bunu yapabilir mi? ya ee, yani buraya şey diye ısrarcı olabilir mi yeni bir hükümet falan. O yüzden de hazır Erdoğan eli dış politikada kuvvet kullanma konusunda rahatken yani çok çok fazla sayıda Türkiye askeri operasyonda bulundu son birkaç yıl içinde. Yani Libya'dan işte şey Karabağ kadar, hani Irak, Irak şey gibi, yani Türkiye'nin uzantısı oldu Kuzey Irak, yani oraya işte 20'ye yakın askeri düz kurdu, yani irili ufaklı askeri tesisleri var Türkiye'nin evet. Irak'ta bu tartışılıyor tabii Irak içinde. Yani Şimdi bunu, bunu şey Suriye'nin kuzeyine kadar uzak çalışıyor bana sorarsanız. Ee, hocam Suriye'de yani askeri varlıktan öte işte valilik var, bir takım PTT şubeleri var. Ee, Rusya açısından durumu değerlendirirseniz, Amerika açısından durum bu ama biraz Rusya'ya da giriş yaptınız tabii ama sonuçta günün sonunda Rusya açısından Suriye'nin, Esad rejiminin, toprak bütünü, e, Şam yönetiminin işte ülkenin tümünde kontrol sağlamasıysa eğer e, günün sonunda e, amacı, isteği e, tabii şey Kürt unsurları ayrı tutarak söylüyorum. Orada da bir bir şekilde işte özellik işte konfederasyon federasyon vesaire gibi bir şartla Kürt unsurlarla Esad'ı da bir şekilde konuşturup böyle bir şeyse Rusya'nın hedefi yine kara harekatı konusunda daha sert kalmasını bekler misiniz? Şimdi yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin kara harekatı yapmasını kimse istemiyor. Hava harekatı yapmasını da istemiyorlar aslında bakarsanız Ama yapıyor engelleyemiyorlar. Sonuçta Türkiye'de bunu söylüyorum, başka yerlerde de söyledim. Türkiye çok güçlü bir ülke. Yani Erdoğan Erdoğan olduğu için değil, Erdoğan'a rağmen hala güçlü bir ülke Türkiye. Yani Suriye'yle, Türkiye'nin çevresindeki aşağı yukarı, hani Yunanistan belki bunun esisini az sayılabilir ama aşağı yukarı bütün ülkeler, şimdi Rusya ve Ukrayna da zayıfladı. Yani az pazarlıkları hani gayet iyi öğrendi ve bunları kendi lehine işleyecek şekilde bence yapıyor ufak ufak. Hocam çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için, zaman ayırdığınız için. İyi, iyi yayınlar. Gönül Tol ve Ömer Taşpınar da Transatlantik'te Pentagon'dan gelen açıklamayı değerlendirdi. İzleyelim. Mevlüt Çavuşoğlu'nun Brüksel'de söylediği şey, işte gölge etmesinler, başka bir şey istemeyiz. Tabii durum çok öyle değil. Yani Amerika ve Rusya'nın desteği olmasa bile yani çok böyle gönüllü bir şekilde desteklemeseler bile bu kara harekatını e, izin vermeleri gerekiyor bu tür bir operasyona. E, bunun içinde ben şu anda e, yani düşündüğümde Ukrayna meselesinden sonra e, her iki ülkede hem Amerika hem Rusya daha yakın Türkiye'nin operasyonuna yeşil ışık yakmaya fakat şu anda bir müzakere süreci yürütülüyor. Yani Amerikan tarafı da Ruslar da işte geçmişte verdikleri taahhütü yerine getirmeye çalışıyorlar bir kara operasyonu engellemek için. Neydi o? İşte YPG'ye bağlı güçlerin sınırdan işte 30 kilometre içeriye geriye çekilmesi taahhütü. Şimdi bunu 2019'da bu sözü vermişlerdi bu söz yerine getirilmedi. Yeniden bu söz vermenin bir pratikte bir anlamı olur mu bilmiyorum. Bir operasyonu engeller mi bilmiyorum ama hem Rusya hem Amerika bunun için şey yapıyor, çabalıyor. Türk tarafıyla görüşüyor. Rus tarafı Kürtlerle, YPG ile de görüşüyor. İşte buraların rejime bırakılması Rusya açısından önemli. Kaldı ki Türkiye de aslında bunu istiyor. Bu da beni şeye getiriyor. Yani hep söylediğim gibi 2016'dan beri Suriye içerisinde atılan her adım Esad rejiminin elini güçlendirmeye yaradı. Şimdi de böyle bir operasyon yaparak Türkiye yani kısıtlı bir operasyon yapabilir. İşte bunun karşılığında bir şekilde YPG ile Rusya bir anlaşmaya varır da eğer YPG güçleri çekilir onun yerine rejim gelirse hani bu herkesin Türkiye'nin operasyonuna yeşil ışık yakmasına sebep olabilir. Ama şu anda anladığım kadarıyla hala bir şey yürüyor, müzakere süreci yürüyor. Şimdi bir de Aydın Selcan'a bakalım, o neler söylüyor? Irak'ta olduğu gibi 2003'ten bu yana, gözlemlediğimiz gibi 20 sene olacak artık seneye, e, ABD tarafından Irak'ın işgali. E, temel e, tehdit algısı bana sorarsanız Ankara açısından, ABD'nin güney komşumuz olması, ABD'nin orada bulunması, ve hele hele Suriye'de tabii ABD'nin kendi terör örgütü listesindeki bir örgütün uzantısıyla işbirliği yaparak ki bu perakenteci bir işbirliği, tesadüfi denebilecek bir işbirliği, zoraki bir işbirliği. Aslında buna bir anlamda deyim yerindeyse çanak tutan Türkiye'nin hatalı politikaları Kuzey ve Kuzey Doğu Suriye'de Türklere arka çıkmak, bu işi de karşı onlara savunmak yerine bir anlamda elini beline koyup izlemek yaklaşımı Tarihsel bir fırsatı siyaseten de stratejik olarak da ulusal güvenlik bakımından da kaçırma sonucu verdi bence. Ama diğer taraftan da burada işte en büyük kabus gerçekleşmiş oldu. Suriye'de de ABD komşumuz oldu. Dolayısıyla aslında ben bu ha harekatın gerçek amacının bir anlamda ABD'yi de sınırdan itmek, zamanın Türkiye'den yana olduğunu ortaya koyarak e, yani onlar gider, On binlerce kilometre deniyor hep işte o kadar uzaktan gelen bu Müttefik sandığınız e, küresel güçler gider biz kalırız anlamında ama bunu e, sanki biz e, burada beraber yaşayacağız ortak bir gelecek inşa edeceğiz gibi değil e, yani e, tehdit unsuru olarak siz bizim elimizde kalırsınız bir anlamda e, bizim sürekli e, darbe mesafemizde e, kalırsınız e, anlamında e, söylemek gerekir herhalde. Tepeş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, PKK lideri Abdullah Öcalan'la Segbis yoluyla görüşmek için avukatları aracılığıyla Adalet Bakanlığı'na başvurdu. Demirtaş'ın başvuru dilekçesinde İmralı cezaevinde Abdullah Öcalan'a uygulanan tecrit de bu kartik ortamı beslemekte gerilimi giderek tırmandırmaktadır sözleriyle yer verildi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Boğaziçi Üniversitesi'nde iki yıldır maruz kaldıkları hukuksuzluk karşısında her gün nöbet tutan akademisyen ve öğrencilerin yanında olduğunu ifade eden İYİ Parti lideri Akşener, Boğaziçi Üniversitesi zincirleme biçimde hoyratça bir siyasi kadrolaşmaya, liyakatsiz atamalara, sarayı aratmayan ucube bir yönetim anlayışına sahne oluyor dedi. Boğaziçi Üniversitesi'ni esir alan bu örnek Ülkemizdeki en büyük sorunlarımızdan biri olan tepeden inme ve liyakatsiz atamaların ahbap çavuş ilişkisiyle yürütülen işlerin ortak akıl ve demokrasiden uzak yönetim anlayışının ibretlik bir iz düşümüdür. Bu vesileyle bu arkadaşa işgal ettiği dekanlık ile başkanlıklara çok alışmamasını tavsiye ediyor. İçinde bulunduğumuz dönemde keser ve sapın hızla döndüğünü ve hesap gününün artık çok yakın olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ayrıca Ayrıca iki yılı aşkın süredir maruz kaldıkları hukuksuzluk karşısında hakkını arayan, her gün nöbetler tutarak bu ahlaksızlığa itiraz eden demokratik, özel ve özgür bir üniversite hayalinden vazgeçmeyen Boğaziçi Üniversitemizin tüm akademisyenlerine ve öğrencilerine her zaman yanlarında olduğumuzu bir kez daha söylemek istiyorum. Siz hiç merak etmeyin. Yaşadığımız bu kabus bitecek. Türkiye özgürleşecek, Türkiye gelişecek, Türkiye güzelleşecek. Genişletilmiş il başkanları toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Altılı Masa'nın anayasa önerisini şekilsiz, omurgasız, arkaik olarak nitelendirdi. Erdoğan, partisine uyarılarda bulunarak muhalefetin sürekli karamsarlık pompalayan hezeyanlarına kapılabileceğini aklımızdan çıkarmayalım dedi. Yaptıklarımız ve yapacaklarımızla doğru şekilde bilgilendirmediğimiz her bir kardeşimizin muhalefetin yalan ve iftiralarının hedefi haline geleceğini unutmayalım. Şimdi seçim yaklaşıyor. Bay Kemal göreceksiniz tamamen bir yalanlar dünyasıyla milletin karşısına çıkacak. Alışırız zaten yalanlarına da ama şimdiden buna hazırlanın. Yine bu yalanları duyacaksınız, göreceksiniz. Vizyonumuz da Hayallerini zenginleştirmediğimiz her bir insanımızın, muhalefetin sürekli karamsarlık pompalayan hezeyanlarının girdabına kapılabileceğini aklımızdan çıkarmayalım. Rabbimizin insan için ancak çalıştığı kadarı vardır emrine uygun şekilde her geçen gün daha da artan bir tempoyla milletimizle aramızdaki gönül köprülerini tahkim etmeliyiz. Güçlendirmeliyiz. Kapısına gittiğimiz, selam verdiğimiz, elini tuttuğumuz insanlarda bize karşı küslük varsa barıştırmalıyız. İzmit Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki bel bir maaşı arasında geliştirilen... Çınar Kart'ın lansman programı için İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayit Torun İzmit'e geldi. İmamoğlu İzmit programının ardından Düzce'ye geçerek esnaf ziyareti yaptı ve deprem çadırlarını ziyaret etti. Biz hem ekiplerimizle hem de e il başkanlarımızla birlikte sağ tespitleri yapılacak. E nasıl katkılar sunabiliriz? Devletimizin kurumları zaten burada, AFAD diğerleri. Ee, orada yapılan ama eksik kalan bazı şeyler varsa İstanbul Halkı adına e, elimizden geleni yapacağımızı hem yetkilileri hem de şu an çadırda olan vatandaşlarımızla paylaştık paylaşıyoruz ee, umarım e, daha acı e, anlar yaşamayız e, deprem e, malum doğanın bir e, kuralı var olan bir e, düzen yüzyıllardır dünya var oldukça var burada esas olan yapıların sağlam olması 99 depreminden sonra hangi tedbirleri ne kadar aldık ne kadar alamadık bunu hep beraber bir muhakemesini yapıp İstanbul'da da yoğun mücadele içerisindeyiz. Türkiye'nin farklı yerlerinde de bunu ele alıp topyekun bir seferberlik duygusuyla çözmemiz gereken bir husus. Bir kez daha bunu burada gördük. Hızlıca yaraları sarıp insanlarımızın yuvalarına evlerine dönmesini arzu ediyoruz. Finlandiya Başbakanı Marin, Yeni Zelanda'ya düzenlediği ilk ziyaretinde Başbakan Ardenle görüştü. Görüşme sırasında bir gazetecinin bazı kişiler görüşmenizin ikinizin de genç kadın liderler olduğu için düzenlendiğini iddia ediyor demesi üzerine iki lider sert tepki gösterdi. Yeni Zelanda Başbakanı Yasine Arden, Finlandiyalı mevkidaşı Sanna Marin'i Auckland'taki devlet evinde ağırladı ve iki lider bir basın toplantısı düzenledi. Liderler basın toplantısında kendilerine yöneltilen genç kadın başbakanlar oldukları için görüşüyorlar söylemine tepki gösterdi. Auckland'da düzenlenen basın toplantısında bir gazeteci, pek çok insan ikinizin sırf yaş olarak benzer olduğunuz ve pek çok ortak şeyiniz olduğu için mi görüştüğünüzü merak ediyor deyince Aydın şöyle cevap verdi. Merak ediyorum acaba kimse Barack Obama ve John Kay'e aynı yaşta oldukları için mi buluştular diye sordu mu? Marin bir gazetecinin buna ilişkin yorumuna görüşüyoruz çünkü başbakanlarız dedi. Siyasette erkek oranının çok fazla olduğunu ve bunun bir gerçek olduğunu vurgulayan Aydın, iki kadın görüşüyorsa bunu sadece cinsiyetleri nedeniyle yapmıyorlardır açıklamasını yaptı. Aydın, iki kadın lider olarak en temel insan haklarının baskı altına alındığını ve ihlal edildiğinin görüldüğü bazı ülkeleri konuştuklarını da sözlerine ekledi. Marine, dünyanın her noktasındaki tüm kadın ve kızların erkeklerle aynı haklara sahip olması için yan yana duruyoruz ifadelerini kullandı. 42 yaşındaki Aydın ve 37 yaşındaki Marin dünyanın en geç hükümet başkanlığından. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kasım ayı ulaşım koordinasyon merkezi toplantısı bugün yapıldı. İBB'nin ulaşım zammı formülünün güncellenmesi ve 500 yeni engelsiz taksi teklifi reddedilirken İstanbul genelinde çalışan minibüs ve taksi dolmuş güzergahlarının düzenlenmesi ve ihtiyaç fazlası minibüs ve taksi dolmuşların taksiye dönüştürülmesi teklifi kabul edildi. Böylece aslında İstanbul'da 2125 araç taksiye dönüştürülüyor. Şoförler yolcu seçemeyecek, yabancı dil bilecek ve iletişim eğitimi alacak açıklanan programa göre. İstanbul genelinde çalışan minibüs ve taksi dolmuş düzergahlarının düzenlenmesi ve ihtiyaç fazlası minibüs ve taksi dolmuşların taksiye dönüştürülmesi teklifi oy çokluğuyla kabul edildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ukom toplantısında böylece 1803 minibüs, 3.322 322 taksi dolmuş toplam 2125 araç taksiye dönüştürüldü. Sporun gündemiyle devam edelim. 2022 FIFA Dünya Kupası'nda heyecan devam ediyor. A grubunun son hafta maçında Senegal, Ekvador'u 2-1 mağlup ederek son 16 turuna yükselmeyi başardı. Hollanda ise Katar'ı 2-0 yenerek grubunu lider tamamladı. B grubunda da 2 maç oynandı. İngiltere Galleri 3-0 yendi. Meraklı beklenen maçta ise Amerika Birleşik Devletleri İran'ı 1-0 yenerek İngiltere'nin ardından grubunu 2. sırada tamamladı. Bugünlük veda ediyoruz. Bizi izlediğiniz, gündemi bizden takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yarın görüşelim.